Arkadaşlar merhaba. OPAMP'ın evren yükselteç olarak kullanılması, yine evren yükselteçle ilgili konfigürasyon devreleri, bunların içerisinde neler vardı? İşte integral alıcı devre, türev alıcı devre, toplayıcı devre ve evirmeyen yükselteç uygulamasını devrelerini üzerinde tartışmıştık diğer videolarda. Bu videoda arkadaşlar fark yükselteci, daha doğrusu diğer uygulamaları hakkında konuşacağız. Bunlardan bir tanesi fark yükseltici. Daha sonra ise OPAMP'ın problemleri, DC problemleri hakkında, özellikle offset voltajı hakkında konuşacağım arkadaşlar. Fark yükseltici diyelim, difference amplifier. Bu fark yükseltici arkadaşlar sıklıkla kullanılmakta. Yine endüstride ve literatürde. Burada fark yükselticinde hem eviren girişe hem de evirmeyen girişe sinyal uygulanmaktadır. Şu şekilde gösterecek olursak evirmeyen terminalde, eviren terminalde, burası evirmeyen terminalde. Eviren terminale şu şekilde sinyal uygulayalım ve buradaki sinyali V1 ile gösterelim. Eviren terminale de V2 sinyalini uygulayacağız. Onu ise arkadaşlar yine direnç ile şu şekilde gösterelim. Ve şuradan yine bir dirençle de bunu şaseye bağlayalım. Buradaki direnç R4 direncimiz olsun. Burası R3, buradaki R1. Bir de geri besleme direncimiz olsun. Geri besleme direncimizi ise R2 olarak, RF olarak isimlendirelim. R2 de diyebiliriz, RF diyelim ya da feedback. Önemli değil. R2 diyelim isterseniz daha uygun olsun. Burası da çıkış değerimiz. Şimdi burada analizi gerçekleştirdiğimizde şuraya baktığımızda buradaki potansiyellerin hesaplanması ve düğümlere göre denklemlerin yazılması gerekecek. Buradaki V0'ı nasıl yazarız? V0'ı şu şekilde yazabiliriz. Eksi R2 bölü R1 çarpı VI artı, buraya baktığımızda gerilim bölücü kuralı gibi düşünebilirsiniz. Burada direkt gelecek değeri arkadaşlar. R4 bölü R3 artı R4 çarpı parantez içerisinde 1 artı R2 bölü R1 çarpı V2 şeklinde ne yapabiliriz? Biz V0'ı yazabiliriz.
Burayı biraz daha düzenleyelim. Düzenlediğimizde V0 eşittir eksi R2 bölü R1 çarpı V1. Bunu düzeltelim. Bu VI diye gözüküyor. Şurası V1 yazalım arkadaşlar. V1. Artı burayı düzenlediğimizde 1 artı R2 bölü R1 bölü 1 artı R3 bölü R4 şeklinde çarpı V2 şeklinde ifade edebiliriz. Eğer ki biraz sadeleştirme yapacak olursak if diyelim. Burada R4 bölü R3 oranımız eşit olsun. R2 bölü R1'e eşit olduğu durumda V0 değerimiz nedir? R2 bölü R1 çarpı V2 eksi parantez içerisinde V1 şeklinde ifade edilmektedir. Burada da gördüğünüz gibi bir katsayıyla burada arkadaşlar o katsayıda R2 bölü R1, R2 geri besleme direnci, geri besleme direncinin R1'e oranı kadar bir katsayıyla ikinci sinyalden V2 sinyalinden V1 sinyalinin çıkarılması şeklinde elde edilmektedir. Bu tür devrelerde biz fark yükselteci olarak kullanmaktayız. Arkadaşlar OPAMP'ta en önemli sorunlardan birisi DC problemler. Bu DC problemler OPAMP'ta büyük aslında çözmemiz gereken önemli problem olarak karşımıza çıkmakta. Neler peki bunlar? Arkadaşlar her şeyi ideal OPAMP olarak hesaplayabilirsiniz. Ancak pratiğe baktığınızda pratikte karşımıza çıkacak bir sorun var. O sorun offset voltage dediğimiz problem. Dikkat ederseniz OPAMP'ları anlatırken, 741 OPAMP'ını anlatırken orada özellikle değindiğimiz iki husus vardı. Bunlardan birisi bir numaralı terminal 8 uçlu bir kılıf üzerindeydi. Bir numaralı uç ile baktığınızda 5 numaralı ucun sapma yani sıfırlama offset dediğimiz ayarlama için kullanıldığını bahsetmiştik dersimizin başında. Burada da bu önemli hem bu uçların kullanılması açısından hem de bu DC problemlerle nasıl baş ediliyor bunların anlatımı açısından şimdi anlatacaklarım önem taşımakta. Tabii ne demiştik? Gerçekle baktığımızda teorik birbiriyle her zaman örtüşmeyebiliyor. Aradaki ufak farklar Sonuçta amplifikatörle çalışıyorsunuz, yükselteçle çalışıyorsunuz. İstenmeyen DC'ler de çıkışta yükseltilmiş olarak karşımıza çıkabiliyor. Daha büyük bozucu etkiler olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekte yazalım isterseniz. Gerçekte opampların girişleri simetrik değildir arkadaşlar. Ama biz teorik olarak hesaplarken, teorik işlemler yaparken bunları simetrik olarak düşünüyoruz. Simetrik değildir. Bunun anlamı nedir? Opamp'ımızın normalde iki tane terminali vardı, değil mi? Birisi eviren terminal, bir diğeri ise evirmeyen terminaldi yani. Eviren terminal burası, evirmeyen terminal burasıydı. Ve biz bunları ifade ederken VP'nin VN'ye eşit olduğunu söylemiştik. Ve oradaki potansiyelin de nedir aslında? Sıfır olduğunu ifade etmiştik. Yani daha doğrusu şöyle diyelim, geri alıp VP'nin VN'ye eşit olduğunu söyleyelim. VP eksi VN'nin de VP eksi VN'nin de sıfır olduğundan, idealde bunun olması gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi tabii burada gerçekte simetrik değil. Nasıl? Bu terminaldeki gerilim, yani evren yükselteç terminalindeki gerilim ve buradaki gerilime baktığınızda birbirine eşit olmadığını görüyoruz. Peki biz bu eşit değilse ne yapmamız gerekecek? O zaman şöyle bir şey yazabiliriz. When both input, yani her iki input arkadaşlar ne yapacağız? Bu iki input'la kısa devre yapacağız. Ve bunu nereye bağlayacağız? Ground'a, yani toprağa bağlayacağız. Bağladığımızda V0 değeri sıfırdan farklı çıkıyorsa eğer, tamam mı? O zaman bizim demek ki şuraya bir tane attık. Buraya VOS diyelim. Offset'ten gelsin. Burası 2 numaralı terminalimiz olsun. Burası ise 1 numaralı terminalimiz olsun. Demek ki burada bir voltaj farkı var demek. Ve oraya ne yapmamız gerekecek? Bir kaynak ya bunu dengelememiz, orayı sıfırlamamız gerekecek. Bu tanımdan yola çıkarak arkadaşlar yapmak istediğimiz şeyin aslında şu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yükselteç devremi çizdim. Buraya baktığımda iki ucu getirdiğimde kısa devre yapıp toprağa bağladığımda eğer sıfır olmuyorsa eğer şuraya ben Getirdim. Bir kaynağa bağladım ve OS kaynağı input offset voltage kaynağı olarak ifade edecek. V0'ın 0 olmasını sağlayacağım. Bu nedir? Baktığınızda gerçekteki OPAMP değil mi? Gerçekteki OPAMP'larda karşılaşılan, gerçek hayattaki OPAMP'larda karşılaştığımız problemler. Matematiksel olarak bunlarla karşılaşmadığımızı söyledik. Şunu da tanımlayalım istedim VOS'yi. VOS, VOS, input offset voltage olarak tanımlayalım. Biz şimdi bunu bir adım daha öteye götürüp düzenleyelim. Düzenlediğimizde neler yapmamız gerekiyor? Onları söyleyelim bu problemle baş edebilmemiz için. Arkadaşlar ben bunu alayım. Gerçek OPAMP üzerinde bir evren yükselteç devresini yerleştirelim. Devremiz şu şekilde olsun. Yine burası V0. Burada R1 eksi terminal artı terminale getirdim. Yani evirmeyeni şaseye bağladığım toprağa. Burası da benim R2 direncim olsun. Sinyali ne yaptım? Her iki tarafı da kısa devre yapacağım. Toprağa bağlayacaktım offset problemiyle. Bunu da getirdim buraya bağladım. Tabii bu nedir artık? Gerçek değil mi? Yani gerçek hayatta bakıyoruz. Actual OPAMP diyelim. Bununla uğraşıyoruz. Devreyi bu hale getirdim arkadaşlar. Bu hale getirdiğimde çıkışı hesaplıyorum. Çıkış V0 eşittir VOS değeri çarpı nedir? 1 artı R2 bölü R1 şeklinde karşıma çıkacak. Şimdi bu şekilde yaptığımda şunu yapacağım. Yapacağım şeylerden birincisi şu. Bu şekilde yaptığımda V0'ı ölçeceğim. Arkadaşlar voltmetreyi alıyorum. V0'ı ölçüyorum. V0'ı bu formülü kullanacağız. Doğru mu? Doğru. Bu formülü kullanabilmemiz için V0 bilinmiyor. VOS burada da bilinmiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Zaten VOS'yi hesaplamamız gerekecek değil mi? Ne kadarlık şey olacağı için. Burada V0'ı ölçüyoruz. V0'ı ölçtüğümüzde burada yerine koyuyoruz. Yerine koyduğumuzda VOS'yi hesaplıyoruz. Calculate diyelim. Büyük yazıyı. Dikkat çeksin. Hesaplanıyor. Hesapladığımızda aslında neyi hesaplıyoruz? VOS eşittir V0 bölü 1 artı R2 bölü R1. Bunu hesaplıyoruz. Hesapladıktan sonra neler yapacağız? Ona bakmamız gerekiyor. To adjust for the input Offset voltage. Bu offset voltajını ayarlamamız gerekecek. Bunu ayarlarken ne yapıyoruz? Bunu ayarlarken de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Devreyi yine şurada çizeyim. Hemen göstereyim. Burada R1'imiz vardı. Evirmeyen terminaldeydi. Burası eviren terminaldeydi. Şu eviren terminali alacağım. Burasını şaseye götürmüştüm. R1'di. Burası R2 idi. R1 buradaydı. Basit bu devreyle gerçekleştirebiliriz. Burası V0 değeriydi. Bu V0 değeri 0 olana kadar 0 olana kadar V0 değeri burada ayarlı bir potansiyometre. Bunun ucunda artı V ve eksi V olmak üzere. Ne yapacağım? Bunu ayarlayacağım. Bu 0 yapan değeri elde edeceğim. Elde ettikten sonra arkadaşlar bizim girişteki akımlarımız ne olması gerekiyor? Offset akımlarımız. Bunu hesaplamam gerekecek. Bunu da hesaplayacağım. Bunu hesaplarken şu işlemleri gerçekleştireceğim. Onu ayrı bir sayfaya yazayım. Daha güzel olsun. Input offset currents'lar, akımları, giriş offset akımları. Bunu gösterirken OPAMP'ı şöyle çizelim. Burada şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burada akan akım kaynağı bir tanesi burada. Şasesin. Bir tane akım kaynağı da burada. Ben affınıza sığınarak bunu sileyim. Biraz daha büyük yapayım. Burada sığmayacak. Şu şekilde alayım. Negatif terminal de buradaydı. Negatif terminalden geliyor. Bir akım kaynağı burada var. Akım kaynağı bu tarafa doğru akıyor. Şaseliye. Yine bir akım kaynağımız da burada var. O akım kaynağı da şöyle. Şasesi burada. Akım kaynağının yönünü de bu şekilde gösterebiliriz. Burası evirmeyen terminal. Burası ise eviren terminal. 1 numaralı terminal, 2 numaralı terminal olarak da isimlendirelim. Ve 0'da 3 numaralı terminal yazalım. Buraya baktığımızda. Buradaki akım kaynağını IB1 akım kaynağı, buradaki akım kaynağını ise IB2 akım kaynağı olarak ifade edelim. Toplam akımı ise IB, toplam akımı ise arkadaşlar IB1 artı IB2 bölü 2 olarak ifade edelim. Buradaki IB1, IB2 arkadaşlar aslında ben neyi bulmaya çalışıyorum? Bias yani polarlandırma akımını bulmaya çalışıyorum. Burada input Bias current, bias current. O bias current'ı ifade ederken I, O, S ile ifade ediyorum. I, O, S, I, B1 eksi I, B2'nin mutlak ifadesi olarak bunu da ne yapabiliyorum? Bu şekilde yazabiliyorum. Bunu yazdıktan sonra artık rahatlıkla bunun karşılık gelecek direnç değeri neyse o direnç değerini de devreye koyabiliyorum. Bunu da en son nihai devresini şu şekilde yazalım. Place resistor, hesaplamıştık o resistance'ı. In the non-inverting, evirmeyen olarak lead. Devreyi çizdiğimizde evet, şu şekilde OPAMP'ımız var. V0'ımız var. Buranın sıfır olacak şekilde, sağlayacak şekilde ne yaptık? Şurada evirmeyen terminale hiçbir şeye bağlamamıştık. Evirmeyen terminal artık buradaki offsetlemek için bir direnç değeri bağlamak durumundayız. O bağlayacağımız evirmeyen dirence Rx ile gösterelim. Son aşağıya inecek. Bu Rx buradaki ne yapacak? Şuradaki potansiyellerin birbirine eşit olmasını sağlayacak. Rx olarak ifade ettik. Buradan da negatif geri beslememizi ise R2 ile ifade etmiştik sanırım. R2 diye yazabiliriz. Burada yine birkaç şey daha konuşalım. Konuşacağımız şeylerden birisi şu. Buraya baktığımızda arkadaşlar şurada artık ne oluştu? Şuradaki potansiyele baktığınızda aslında direnç etkisine baktığınızda DC, R, DC etkisi burada oluşmuş oldu. Doğal olarak buradan gördüğümüz direnç artık Rx direnci, o da eşittir RDC direnci olarak karşımıza çıktı. Bu direnç the DC resistance seen by inverting input. Arkadaşlar buradaki eviren girişin tarafından görülen direnç RDC, o artık neye eşit olmuş oldu? Buradaki Rx değerine eşit olmuş oldu. O zaman baktığınızda iki uç da aynı direnç etkisi gösteriyor. Üzerine sıfıra getirmiştik. Potansiyeller birbirine eşit oldu. Birbirlerinden çıkardığımızda V0'ı ne olarak bulduk? Sıfır olarak bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar OPAMP'larda kısaca basit olarak söyledim. İki terminal arasındaki farkı İfade etme fark ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekecek. Bunu nasıl ifade ederiz? Bu şekilde gösterebiliriz. Buradaki iki terminaller arası, iki terminal, iki giriş terminali arasındaki offsetleme, dengeleme, tamam mı? Olayını çözmek için böyle bir çözüm yöntemimiz var. Neydi? İki uç toprağa kısa devre yapılıyor. Yapıldıktan sonra V0 ölçülüyor. V0 değeri bir değer çıkıyor. O çıkan değere baktıktan sonra formülde yerine koyuyorduk. Formülümüz VOS offset gerilimi çarpı 1 artı R2 bölü R1'di. Buradan VOS'yi hesaplıyoruz. Hesapladıktan sonra tabii gerçek hayatta oraya artık evirmeyen yükseltecin olduğu girişe bir potansiyometreyi belirli seviyeye getirerek çıkışın sıfır vermesini sağlıyoruz. Sıfır verdiği direnç değeri ne yapıyoruz? Oraya ilave ederek toprağa bağlıyoruz. Input offset currents'lara baktığımızda da yine biz IB hem bir numaralı terminal eviren hem de evirmeyen terminale baktığımızda IB1 ve IB2 sırasıyla ifade ettiğimizde toplam IB akımını, bias akımını IB1 artı IB2 bölü 2 formülü hesaplıyorduk. Buradaki input bias current ise IB1'den IB2 ikisinin arasındaki farkın mutlak ifadesi şeklinde gösterebiliyorduk. Yine burada yerine koyduğumuzda şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya eklediğimiz Rx aslında inverting tarafından görülen direnç değeri. O RDC RX'e eşit olmuş oluyor. Ve bu şekilde de ne yapıyoruz? Input direncinde hesaplamış ve offset problemini, DC problemin üstesinden gelmiş oluyoruz arkadaşlar. OPAMP'lar için kabaca yani genel olarak anlatacağım şeyler bunlar. Karşımıza bunlarla çıkacak. Bir diğer şeyi daha söyleyeyim. OPAMP'larda düğüm gerilimleri yazdığımızı gördünüz. O düğüm gerilimlerini çıkışa göre yazmıyorsunuz. Asla yazmıyorsunuz. Girişteki uçlara göre, uygun düğümlere göre yazıyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Problem çözümlerinde dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar OPAMP'lar önemli bir konu. Birçok problemi burada çözebilirsiniz. OPAMP'la birçok işlem gerçekleştirebilirsiniz. Elektroniğin temellerinden yani işlemsel yükselteç olarak geçiyor. Logaritmik yükselteç var bunun yine baktığınızda kullanabileceğiniz türev alıcı devrelerinden, integral alıcı devrelerinden birçok devreden bahsetmiştik. Yine kazançların ayarlanması gibi biz bunları sıklıkla kullanıyoruz. Elektronik dersinde daha detaylı göreceksiniz. Bizi özellikle analiz kısmında ilgilendiren kısımlar için üzerinde durduk. Genel olarak hatlarıyla bahsettik. Tabii siz ne yapmanız gerekiyor? Bununla ilişkin soruları detaylı çözüp konuyu daha iyi şekilde de kavramanız gerekiyor. Benim OPAMP'larla ilgili anlatacağım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar dilerim.